Hoş geldin Tatlı Çocuk. Geometriye devam ediyoruz. Geometri canavarları buraya toplansın. Daha önceki dersimizde dik üçgen demiştik. üç derste dik üçgeni noktaladık. Şimdi ikizkenar ve eşkenar üçgenle beraberiz. İkisini de seviyoruz. Eşkenar üçgene karşı özel bir sevgi, aşk besliyoruz. Şimdi bir takım özellikler vereceğim. Muhtemelen bu özelliklerin çoğunu biliyorsun ama en azından bir ne olsun bu? Hatırlatma olsun. İkizkenar üçgen dediğimiz üçgen, iki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgene ikizkenar üçgen diyeceğiz. Bu eşit olan kenarların birleştiği nokta benim tepe noktam olacak ve diğer kenarı da bu ikizkenar üçgenin tabanı diyeceğiz. Bilmemiz gereken en çılgın özellik şudur. İkizkenar üçgenin tepe noktasından tabana indirdiğim dikme hem kenar ortaydır hem de açıortaydır. Ve diyoruz ki bunlardan herhangi ikisi varsa, mesela açıortay aynı zamanda kenarortaysa e, yükseklik ve ikizkenarlık sağlanacak. Yani ikisi varsa diğer ikisi cepte. Veya ne diyecek? İkizkenarlık var ve bir kenarortay indirdiyse açıortay ve yükseklik cepte diyeceğim. Kimileri bunu şu şekilde kodluyor. İşte yükseklik, açıortay, e, kenarortay, ikizkenar. Yaki. <clears throat> Veya başka şekillerde de yapabilirsin. Artık hangisi senin için cazipse. Yani bunu akılda tutmak için bu tarz atraksiyonlara gerek var mı tartışılır. Fakat bunu aklımızda tutacağız. Abi ikizkenar üçgenin özellikle uzunluk sorularında yapacağım en tatlı hamlesi nedir o? Tepeden dikinmek. Açı sorularında da çoğu zaman ne yapıyorduk? Abi diyorduk ki işte taban açıları birbirine eşit falan filan zart zurt. Şimdilik burada duralım. Şimdi A H diyor ki şu yükseklik B C'ye dik. Okey abi. O zaman B A H e, eşittir diyeceğim. Yani şu açı eşittir diyeceğim şu açıya. Yani şuraya yazmam gereken şey M H A C açısı olacak. B H uzunluğu da yani bu tabanda ayırdığım parçalardan bir tanesi de diğerine eşit olacak. Yani H C'ye diyeceğim. Nokta diyeceğim. Burası çok küçük, dar bir alan. Çok güzel yazamadım ama artık orayı da halledersin. İlk soruyla karşı karşıyayım. Şimdi bu soruyu hemen hemen herkes çözer. Fakat biz yine de yapıştıralım abi. Şimdi A B C'nin bir üçgen olduğunu söylemiş. on on adet iki tane uzunluk var. on iki dokuz x kaçtır? Birader şurada ikizkenar üçgeni görüyor musun? Evet. O zaman tepeden hemen bir dik indiriyorum. Bu indirdiğim dikme ne halta yarıyordu? Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. altı altı. E birader şimdi ne gördüm şuradan? Şimdi bakacak olursan şurada çok tatlı bir üçgen var. Hipotenüs on. Dik kenarlardan birine altı demişim. O zaman yükseklik sekiz. Müthiş. Öldürücü darbeyi nasıl yapıyorsun tatlı çocuk? Şu şekilde. Abi diyoruz ki şu üçgen bizim sevebileceğimiz bir üçgen. Buradan zaten x'e yürürüm. Hatta koşarım bile.
Şimdi x'e roket atıyorum. Nasıl açacağım? Abi burası bir dik üçgen mi? Evet. O zaman Pisagor yazacağım ama diyeceğim ki lan Pisagor'a ne gerek var? sekiz var, on beş var. O zaman sekiz, on beş, on yedi, x eşittir on yedi deyip noktayı koyacağım. Ve birinci soru bizim için noktalanmış, uğurlanmış oluyor. Geldim ikiye. A B C bir ikizkenar üçgen. Tamam, ne mutlu ona. Bir diklik vermiş. Okey. A F paralel B C. Şimdi tatı çocuk eğer şu şuna paralel ise ve şurası doksan derece ise şurası da doksan derece olacak. Çünkü şu iki açının toplam cihazı yüz seksendi. Okey. E, ardından A B eşit A C diyor. Tamam, o kalsın. üç, sekiz, x nedir? Okey. Hacı gene ikizkenar üçgense tepeden bir dik indiriyorum. Haliyle şurada oluşan dörtgen, hangi dörtgenden söz ediyorum? Aha da şu dörtgenden bir dikdörtgen olacak. O zaman A B yukarısı üç ise şu minnoş parça da üç. Şimdi bana ne demişti az önce? Sorudaki verilerden biri B D'nin sekiz olduğu idi. B D'nin sekiz olduğu bilgisi varsa ve biz buraya üç yapıştırdıysak abi şu tırtıklı yer kaç birim olacak? beş. Şimdi biz bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğu bilgisine sahibiz. Yani şu kenar şu kenara eşit. O zaman şu minnoş parça da şu minnoş parçaya eşit olacak. Yani yazmam gereken şey üç artı x eşittir beş tatı çocuk x eşittir iki. Fişek turizm. Evet, gayet tatlıydı. Bunu da bay bay yapıp uğurluyorum. Gene çok klasik standart bir kalıp sorusu var. Bu soruyu hemen hemen her kaynakta görürsün. A B C bir üçgen diyor. Bakıyorum hakikaten öyle. Diklik verilmiş, ikizkenarlık verilmiş, ona altı verilmiş. Okey. Şimdi ikizkenar olduğunu söylediği üçgenin tabanı kaç? on altı. O zaman gene tepeden bir dik indiriyorum. Bu on altılık tabanı iki eş parçaya böleceğim. sekiz, sekiz. Abi şimdi şurasının ben sekiz olduğunu söylediysem haliyle şurasının sekiz, ben bunu niye kırmızıyla çizmiyorum ki? Neresinin sekiz olduğunu söyledim? Şurasının. Eğer burasının sekiz olduğunu söylediysem ondan geriye ne kalacak? iki. Yani şu küçük parça da iki. Okey. Ee, X nedir diyor. Ana bitti. Soru bitti. Nasıl bitti? Eğer buradaki öklidi görürsen çok iyi. Görmediysen h kare P K yapıp oradan ikinci bir e, işle yani Pisagor'la yürürsün. Abi nasıl yapacağım buradan? Şunu yapacağım. Buradaki öklit bana diyordu ki dik kenarlardan birinin uzunluğu kendi tarafından ayırdığı parça çarpı hipotenüsün tamamı. Yani yazman gereken şey tatı çocuk x kare eşittir iki çarpı on yani yirmi. Abi karesi yirmi olana ne deriz? Kök yirmi. X eşittir kök yirmi derim. Tabii bunu böyle bırakmak çok yakışmaz bize. Yani eşek kadar adam olmuşuz değil mi? Bunu nasıl çıkaracağım abi? iki kök beş. O zaman noktayı koydum. Ha şuna h diyebilir. H kare P K'dan yürür. Oradan e, Pisagor falan yaparsan onlara da eyvallah. Fakat e, bize yakışan bu hamledir abi. Bunu bunu yaparsan hakikaten geometride biraz yürümüşsündür. Yani son soru bükücü olmaya adım adım yürümüşsündür.
Şimdi bu kalıp da çok iyi. Abi bunun yanına bir kalp koyabilirsin. Aha da ben koydum. Cup cup. Sen de koy. A B C bir ikizkenar üçgenmiş. Okey birader. A B C tamam. Şimdi bunu ikizkenarlığı şöyle ifade edeyim. Az önce kırmızı kullandım. Tekrar kırmızı kullanıyorum. Diyorum ki abi şu kırmızı A B uzunluğunun ikizkenar üçgen olduğundan dolayı nereye eşit olduğunu söylüyor. Aha da şu kırmızı A C'ye. Evet, güzel. Harika. Sonra cazıma dört vermiş, yedi vermiş. X nedir diyor. X neredesin baba? Buradayım diyor. Şimdi ee, yani şıklı bir soru olsaydı bu, şıkları verseydim, e, şıkları üç koyacaktım. Muhtemelen üçtür filan diyecektin. Yani şıklara on bir de konur ama on bir olmayacağı çok net. Muhtemelen sıkacak olsan üç diye sıkardın. Peki biz nasıl yapacağız? Abi bu üçgen ikizkenar üçgense taban açıları birbirine eşittir. A'ya A diyorum. Şu açının ölçüsünün ne olduğunu bilmiyorum. Buna B diyorum. O zaman bu mevcut veriler ışığında biz A artı B'nin kaç olduğunu söylemiş olduk aslında. doksan tatlı çocuk. Eğer bu E'deki açıya B dediysem şuna da B diyeceğim. Ne açılar diyorduk biz bunlara? Ters açılar. Bir fırt çay çekelim soğumadan. Evet, gayet güzel. Şimdi eğer benim elimde A artı B eşittir doksan gibi bir eşitlik varsa, ki var. O zaman dikkat et, şu üçgene bak. Sarı kırmızı çılgın renk ikilisini yan yana getirdik. Burada da bir dik üçgen var. Abi bu dik üçgenin bir açısı, daha doğrusu bir köşesindeki açısı dik köşe, yani F köşesindeki açı doksan ise diğer iki açının toplamı da doksan olacak. O zaman birader buraya A yazdıysam haliyle buraya B kalacak. Evet, o gizli olan ikizkenarı yakaladık abi. Çok güzel. Helal olsun bize. Ne diyoruz burada? Helalle sana Yusufi. Ana, şimdi bu sarılığı filan silince ne gördüm? Aa abi burası da ikizkenarmış. Neresi ikizkenar tatlı çocuk? Şu dörtlük kısımla kırmızının üstünden çekeceğim artık, oranda idare ediver şu kısım. Niye abi? B B gibi iki tane eş açısı var. O zaman A B A D uzunluğu dört ise şuraya da dört diyeceğim. Müthiş. E az önce biz ne demiştik? A B uzunluğu yani yedi. A B uzunluğu yani yedi. Şunu eşit demiştik. Yani mevcut e, son durumda yerleştirdiğim değerlere göre dört artı x'e. O zaman x kaç baba? üç. Çok temiz soru. Abi çok çılgın. Bak bunun ekran fotosu falan alınır. Ekse mekse yollanır yani. Hadi çöz bakayım çözebilirsen. Çözemediysen iyi ki bırakmışım seni filan delenir yani. Abi soru sağlam. <clears throat> Aslında kalıp sağlam. Şimdi çok tatlı bir özelliğim var. Genelde bu özelliği unutuyorsun. Adam diyor ki ikizkenar üçgende eşit kenarlara, yani ikiz olduğunu söylediğim kenarlara ait yükseklikler eşit uzunluktadır. Hatta E, bu ikiz olan kenarlara e, çizdiğim kenarortaylar da eşit uzunluktadır. Açıortaylar da eşit uzunluktadır. Yüksekliklerde. Vay vay vay. Hatta tatlı çocuk, eğer A B eşit A C ise bu durumda şunu da söyleyebilirim. Yani B D eşit E C'yi söyledik zaten. Bu durumda ekstradan şunları da söyleyebilirim. Şu A E uzunluğu A D'ye eşittir. Şu E B uzunluğu bir iki üç tık D C uzunluğuna eşittir bir iki üç tık. Hatta şuradaki minnoş, işte şuraya F diyecek olsam E F uzunluğu F D'ye eşittir. E haliyle buraya da şöyle bir dalga koyalım. B F uzunluğu F C'ye eşittir abi. Hatta ve hatta biraz daha abartacak olursam şunu da söylerim. Abi tepeden indireceğim dikme, yani bu dikme hem açıortay hem kenarortay oluyordu. Bu F noktasından geçer. Yani ikizkenar üçgenin simetri ekseninden geçecek. Ee, daha doğrusu simetri ekseni F ekseninden geçecek abi. F noktasından. İyice batırdık ama mevzuyu anlamışsındır diye düşünüyorum. Okey baba. Bu söylediklerim ikiz olan kenarları indirdiğim e, yükseklikler için geçerli olduğu gibi açıortay ve kenarortay için de geçerlidir. Yani ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Kenara çekeyim onu. Yani şöyle bir ikizkenar üçgen olduğunu bildiğim bir üçgen varsa ve şunlar kenarortaylar ise, yani tup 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 tup, o zaman abi şu parça şuna eşit. Şu parça şuna eşit. E zaten yukarıdakileri eşitledik. Hatta şunları da söyleyebilirim. Az önce açısal eşitlikleri yazmadım. Şimdi onu da yazabilirim. Şu kırmızı, şu kırmızı. Sonra şu açı mavi ise şu açı mavi. Zaten şunları görüyorsun ama onları yazmama gerek yok. Şu açı siyahsa, bu zenci açıysa şu açı zenci. Yani bir başka deyişle henüz benzerlikten söz etmedik ama şu üçgenle şu üçgenin birbirine eş olduğunu söylemeye çalışıyorum tatlı çocuk. Yani şu bir numaralı üçgen ile iki numaralı üçgen birbirine eş. üç numaralı üçgen ile dört numaralı üçgen birbirine eş. beş numaralı ve altı numaralı üçgenler birbirine eştir. Ne demekti eş? Abi birebir. Benzerlik oranı bir yani. Okey baba. Hatta bunu yükseklik, kenarortay ve açıortay için geçerli olan bu özelliği şurada da söyleyebilirim. Yani şunun için de geçerlidir diyebilirim. Mesela ikizkenar üçgen olduğunu söylediği bir üçgen vermiş olsun burada. Abi ben atıyorum ikizkenar üçgenin ikiz olan kenarlarından şöyle iki birim. Gene buradan iki birim bir şey çizecek olursam üçgen içinde kalacak bir doğru parçası. Abi bunun içinde cup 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 ve cup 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 eşitlikleri, hatta az önce yazdığım açısal eşitliklerde, yani nedir o? İşte abi şu kırmızıysa şu kırmızı veya işte şu mavi ise şu mavi nokta nokta devam eder. Bu özelliklerin aynısı nerede de geçerli olacak? Az sonra söyleyeceğim. Eşkenar üçgende de. Çünkü eşkenar üçgen de aslında bir ikizkenar üçgendir. Çok tatlı bir ikizkenar üçgendir.
Her bir köşeden bakacak olursan ikizkenar üçgendir yani. Hani diyor ya ağam sen ne taraftan Amerikan? İşte onun gibi. E, ikizkenar üçgen için sadece tepe noktasından indiğim dikme için veya açıortay e, kenarortay için, çünkü üçü aynıydı, söyleyebiliyorken bunu eşkenar üçgende alayı için söyleyeceğim abi. Okey. Peki ikizkenar üçgende bilmem gereken başka nasıl bir özelliğim var? Yani şunlar eskide kaldı, demode oldu ama bunları da ifade edelim. Maviymiş, siyaha geçmek istiyorum. Cup, hop, hop, hop. İkizkenar üçgenin tabanından alınan bir noktadan ikiz olan kenarları indirdiğim yüksekliklerin toplamı, yani şurası A, şurası B ise bunların toplamı ikiz olan kenarlardan birine indirdiğim veya indireceğim yüksekliğe eşittir abi. Yani H eşittir A artı B. Bunun aynısı eşkenar üçgende de geçerli ve son olarak şunu yazıyorum. Tata çocuk neyi? Abi ikizkenar üçgenin tabanından bir noktadan e, diğer ikiz olan kenarlara çizdiğim paralellerin <clears throat> evet özür. Yani şunların toplamı A olsun, B olsun, şurası da C olsun, şurası da C olsun. Burada da A ile B'nin toplamı da C'dir diyorum. Ses gitti. Bir fırt daha çay çekelim. Hatta iki. Son yazdığım iki özellik eşkenar üçgen için de geçerli olacak. O noktada sıkıntım yok. Eşkenar üçgen güzel bir üçgen çünkü. Evet. Aşk ile devam. <clears throat> Evet. Kusura bakma. Ses gidiyor tatlı çocuk. Çılgın bir salgın var bu aralar, öyle diyorlar. A B C bir üçgenmiş. Hakikaten öyle. Ben bir durdurayım şunu. Evet. Ufak bir ara verdik. <clears throat> Ses yine düzelmedi. O zaman dedik abi devam. Kaçarı yok bu işin. Örnek beşte kalmışız. Diyor ki A B C bir üçgen. Ne mutlu ona. E, diklik var. A D eşit D C diyor. Yani nereler eşit? Onları gene kırmızılayalım. Kırmızılayalım. Neyse. Farklı yerlere gidiyor mevzu. Şuna şu birbirine eşit. H C dört. O zaman abi burası ikizkenar üçgenmiş. Ve ikizkenar üçgenin, ikizkenar olduğunu söylediğim üçgenin ikiz olan kenarlardan birine bir dikme indirmişim ve buna dört demişim. O zaman diğer kenara indirdiğim dikmeye de dört birim uzunluğunda diyeceğim. Evet. Güzel. X nedir diyor. Abi bak çok güzel oldu burası. Arhan dinliyorsa ona selam olsun. En sevdiği üçgene kavuştuk. Ne o? otuz altmış doksan üçgeni. Nerede? İçini bu sarıyla boyadım üçgende. Nasıl oldu hoca? Tatlı çocuk şurası da doksan. E o zaman otuzun karşısı dört ise doksanın karşısında bulunan x bunun iki katıdır. Yani sekiz. Temiz. Fişek. Soru çok iyi. Kendisine teşekkür ediyorum ve bay bay diyorum.
A B C bir ikizkenar üçgen, diklikleri vermiş. kırk beş derece. E, A B eşit A C diyor. Okey. Gene istersen gel bunları kırmızı. E, neredesin kırmızı? Kırmızı kırmızı yapalım. Yani şunla A B şu birbirine eşit. Okey baba. O zaman diyorum ki <clears throat> az önce bir özellik söylemiştik. Tabandan aldığım bir noktadan ikiz olan kenarları indirdiğim dikmelerin toplam cihazı ki eder on. İkiz olduğunu söylediğim kenarlardan birini indirdiğim dikmedir. Yani yüksek olan, yani şudur, yani on. Güzel. A B kaçtır diyor. Yürüyorum o zaman A B'ye. A B'ye yürümeden önce şu üçgeni sarıyla boyayacağım. Gene sarı kırmızı Galatasaraylılara selam olsun. Ee, ne oldu abi burası? doksan kırk beş haliyle şurası da kırk beş. Yani kırk beş kırk beş doksan bir başka deyişle ikizkenar dik üçgen. O zaman şu uzunluk da ondur. Haliyle hipotenüsüm ne olacak? on kök iki. Zaten bana sorulan A B uzunluğu idi. E, ona da on kök iki demişim. Noktayı koymuşum. Evet, geldim eşkenar üçgene. Az önce kurduğum cümleyi tekrarlıyorum. İkizkenar üçgende verdiğim bütün özellikler eşkenar üçgende de geçerli. Fakat eşkenar üçgende şöyle fantaziler yapabileceğiz. otuz, altmış, doksan. Eşkenar üçgenin her bir köşesinden indirdiğim yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortaydır. Ve ikizkenar üçgende bütün kenar uzunluklarının eşit olmasının yanı sıra bütün iç açı ölçülerinin de birbirine eşit olmasının yanı sıra bütün dış, dış açı ölçüleri de birbirine eşittir ve yüz yirmi derecedir. Aynı zamanda eşkenar üçgenin bütün yükseklikleri, bütün açıortayları, bütün kenarları birbirine eşittir. Hatta bu yükseklikler, açıortaylar, kenarortaylar da hepsi birbirine eşittir. Yani <clears throat> e, yüksekliğin bir tanesi üç ise bütün yükseklikler üç, bütün açıortaylar üç, bütün yüksek, e, kenarortaylar üçtür diyeceğim. E, eşkenar üçgende ikizkenardan farklı yazacağım özelliklerden biri de şu. Çok eskide kaldı bu. Artık çok yüzüne bakan yok ama e, eşkenar üçgenin iç bölgesinden alıp kenarlara çizdiğim paralellerin toplam cihazına bakacak olursam, yani şurası A, şurası B, şurası C ise eşkenar üçgenin bir kenarı X ise A B C toplamı bu eşkenar üçgen dediğim üçgenin bir kenarına, yani buradaki değere göre X eşittir tatlı çocuk. Benzer şekilde bunu ikizkenar üçgende hatırlarsan tabandan yapmıştık. Tabandan da yapsam olur. Yani şunu demeye çalışıyorum. Cup, cup, cup. Bu bir eşkenar üçgense abi şununla şunun eğer bunlar paralelse toplamcıkları ne eşittir? Eşkenar üçgen olduğunu söyledim. Üçgenin bir kenarına eşittir abi. Ve son olarak şunu söyleyeceğim. Eşkenar üçgenin iç bölgesinden aldığım bir noktadan e, kenarlara indirdiğim yüksekliklerin toplamı eşkenar üçgenin bir adet yüksekliğine eşittir ki zaten bütün yükseklikler birbirine eşitti. O zaman h deyip geçmemde sakınca yok. Üçgen eşkenar ise.
Benzer şekilde bunu tabandan da yaptığımda ikizkenar üçgende olduğu gibi gene aynı şeyi söyleyebileceğim. Evet, A B C bir eşkenar üçgen, ne mutlu ona. Diklik var. iki, dört kök üç. Birader açım kaç? altmış. O zaman haliyle burası kaç? otuz. altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı yani şurası olacak dört. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı iki katı olacak sekiz. Eşkenar üçgen olduğunu söylediğim bu üçgenin bir kenar uzunluğu on. O zaman şurası da on. Yani diyeceksin ki A B dört artı x eşittir on ise x eşittir altı fişek. <clears throat> Bence anlaşmışızdır. Bence. Bence B M C. Evet, devam ediyorum. Geldim sıradakine. Örnek sekiz. sekizi görmesek de olur. Hatta görelim küsmesimize. Cup. A B C'de bir dörtgen. Tamam abi. E, cup cup. Diklik var. Evet, çok alakasız bir yerde bir diklik var. İki tane altmışı vermiş. He. Ulan diyorum ki iki tane altmışı görünce üçüncüyü gözüm arıyor. Eşkenar üçgen arıyorum. Gözlerim kapalı. O zaman şunu uzatıveriyorum. Abi bu açı altmış, bu açı altmış ise şu açı da altmış olacak. Eşkenar üçgen oldu bu üçgen. O zaman şurası da otuz olacak. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı bunun kök üçte biri yani üç. doksanın karşısı da kaç olacak? altı. O zaman eşkenar olduğunu söylediğim bu üçgenin bir kenar uzunluğu on. X kaçtır? O da on. Temiz. Yapıştır. Güzel. Bunu da paketlemişiz. Gel sen buraya. Hop. Bakalım ne var. Biraz küçültebiliriz bence. A B C diyor ki bir eşkenar üçgen, dikliği sana verdim. D C'nin D A'ya oranı iki bölü üç. Yani şuna iki demiş. D A'ya da üç demiş. iki bölü üç oranı ikiye üç dememde sakınca yok. iki K'ya üç K demek en doğrusu ama tekrar oran sorduğu için E B bölü E C gibi bir oran sorduğu için iki bölü üçü yapıştırabilirsin. Birader şurası altmış, burası otuz. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. Eşkenar üçgenin bir kenarını beş birim kabul ettim. O zaman burası da beş. Yani B E'ye kalır dört. O zaman E B uzunluğuna dört dedim. E C uzunluğuna bir dedim. dört bölü bir dört dedim. Fişek nokta. Geçiyorum sıradakine. Diyor ki A B C bir eşkenar üçgen, ne mutlu ona. Eşitlikler verilmiş. B F eşit iki F C diyor. Yani şuraya B yazarsan şurası iki B. E o zaman burası da B. Eşkenar üçgenin bir kenarına ne demişsin abi? üç B demişsin. O zaman burası da iki B. E o zaman B iki B. Güzel. Şimdi bak burada çok müthiş bir şey var. Bunu görebilirsen vallahi helal olsun sana. Burada çok müthiş bir şey var. Ne var abi?
Şimdi burada köşelerde oluşan her bir üçgen dikkat edecek olursan birbirine eş. Hatta ve hatta şu açının özür. Şu açının altmış olduğu zaten çok net. Birader B'ye iki B oranı var. Gözüm otuz altmış doksan arıyor. Yani diyorum ki abi şurası otuz, şurası doksan olsa cuk oturur bu. otuzun karşısı B ise doksanın karşısı iki B cuk oturur. He. E o zaman diyeceğim ki burası da demek ki B kök üçmüş. Benzer işi bu tarafta yapsam B kök üç. Benzer işi bu tarafta yapsam B kök üç. A B C eşkenar üçgeninin çevresinin, evet küfreder gibi olmuş, A B C'nin bir kenar uzunluğuna üç B dedim, çevresine dokuz B diyeceğim. Çevresinin uzunluğunun D E F'nin çevresinin uzunluğuna oranı, e onun bir kenarına da B kök üç dediysem çevresi üç kök üç B olacak. B'ler gitti. O zaman dokuz bölü üç kök üç kaldı. Hatta sadeleştirecek olursam üç bölü kök üç. Birader onu da sadeleştir, kök üç kalsın. Süper. Bye bye turizm. Evet, A B C bir eşkenar üçgense A F uzunluğu yani yükseklik B D uzunluğuna eşittir diğer yüksekliğe. O da E C uzunluğuna eşittir diğer yüksekliğe. Bunların her biri aynı zamanda açıortaydır, aynı zamanda kenarortaydır abi. Şu noktada o zaman bizim hem kenarortayımız, özür, kenarortayların kesişim noktası ağırlık merkezimiz, hem açıortayların kesişim noktası olduğundan dolayı iç teğet çember, iç teğet çemberin merkezi. Okey. Hem yüksekliklerin kesim noktası olduğundan dolayı diklik merkezi, hem de kenar orta dikmelerin kesişiminden kesişimi olduğu için çevrel çemberin merkezi diyoruz abi. Bu Kinder sürprize benzedi ama köfteyi çakmasınlar. Müthiş yani. Eşkenar üçgen hakikaten çok tatlı bir üçgen. Kendisini sevmeyeni vurmak lazım. A B C bir eşkenar üçgenmiş. Eşitlikler verilmiş. X kaç derecedir diyor. Bak hacı, soru çok güzel. Soruyu görünce aklıma ilk ne geliyor? Şu. Cup, şunu çizdim. Şu parça, şu parça, şu parça eşit. Bana neyi çağrıştırıyor? Muhteşem üçlü. Yani şurası doksan. Güzel. Eşkenar üçgense şu E C uzunluğu, E C uzunluğu dikkat edecek olursan kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda yüksekliktir. O zaman bu çizdiğim kırmızı eşkenar üçgenin simetri eksenlerinden bir tanesidir. Ee, ikizkenar üçgende simetri ekseni bir tane iken eşkenar üçgende simetri ekseni üç tane, her bir köşeden çıkan yükseklik. E, o zaman bu kırmızı simetri ekseni ise birader bu eşkenar üçgeni iki eş parçaya bölecek. Yani orası x ise burası da x diyeceğim. Sağ ve sol parçalar, artık sağ ve sol ne diyeceğiz artık ona ne diyeceksek, birbirine eş olacaksa. O zaman iki x ile doksanın toplamı kaç hacı? üç yüz altmış, iki x'e iki yüz yetmiş, x'e de kaç kalır? yüz otuz beş. Nokta.
Bence güzel soruydu bu da. O zaman buna da teşekkür ediyor ve onu da uğurluyoruz. Geliyor sıradaki on iki. A B C bir eşkenar üçgenmiş. Okey. Diklik var. Ona da okey. Hatta iki tane diklik var. İkisine de okey. Sonra cazıma C E'yi altı vermiş. A D nedir diyor. Hacı. Şimdi eşkenar üçgende iki tane yükseklik var ki bunlar aynı zamanda ne demiştik? Kenarortay demiştik. O zaman E noktası ağırlık merkezi oluyordu. altı ise o zaman şuraya üçü gömeceğim. Eşkenar üçgen, e, eşkenar üçgende indirdiğim dikme aynı zamanda açıortaydı. Yani bu açılar otuz otuz. E, o zaman abi şu açıda altmış. Şimdi burada gene o tatlı üçgenimizi, Arhan'ın en çok sevdiği tatlı üçgenimizi gördük. otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısında üç var ise, ki var, otuzun karşısında üç var ise altmışın karşısında kaç var sorusunun yanıtını arayacağım. otuzun karşısındakinin kök üç katı diyeceğim. Yani x eşittir diyeceğim ki abi üçün kök üç katı üç kök üç. Fişek. Güzel. Yardırıyorum. A B C'de bir dörtgen. altmış, yüz elli, on altı, on altı, yirmi. Değerler kötü. Aynen. X nedir diyor. Değerler kötü ama şunu gördüm. Abi on altı, on altı eşit uzunlukta ve göbekteki açı altmış. Bana diyor her şey seni hatırlatıyor. Neyi? Eşkenar üçgeni. Niye abi? Bu üçgen ikizkenar üçgen. Bu B D'yi çizdiğimde oluşan üçgen ikizkenar. Ama tepe açısı altmış. O zaman taban açılarına da altmış altmış kalır. Yani ikizkenarmış bu. on altı, on altı, on altıymış bu. E şu D köşesindeki açının yüz elli olduğunu vermişti bana. E ben bir kısmını altmış dedim. O zaman geriye ne kaldı baba? doksan. Güzel. Ne kaldı o zaman tatlı çocuk? Elimde şu tatlı üçgen kaldı. Evet. Dikkat edecek olursam bu üçgenin bir dik üçgen olduğu çok net. O zaman bu bir dik üçgense on altı x yirmi Pisagor yapacağım. Sonra diyeceğim ki ne Pisagor'u baba? Pisagor'a gerek mi var burada? Yok. Niye? üç, dört, beşin dört katı. Yani x eşittir on iki diyeceğim. Fişek. Geldim sıradakine. Evet, son sorum. Bu günü, bu dersi de bu soru ile paket yapacağız. Biraz aşağı çekeyim. Ee, yok, biraz yukarı çekeyim. Şöyle. Evet, iyi. A B C ve A D E. A B C, A D E. Birer eşkenar üçgen. Okey baba. E, dört kök üç, sekiz E H. Vay vicdansız. <clears throat> Şimdi sorunun bir dörtgen oluşu belki gözünü korkutuyor ama A B C eğer bir eşkenar üçgense, şu üçgen bir eşkenar üçgense şu. O zaman B H'ın H C'ye eşit olması sana şu dikmeyi indirmeli abi. Çünkü kenar ortay varsa orada ne de olacak? Yükseklik aynı zamanda açıortay. Yani şu açıya diyeceğim otuz, şu açıda zaten altmıştı Allah'ın emri. Okey baba.
doksan dereceyi görüyorum. doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı bunun yarısıydı. Yani iki kök üç. altmışın karşısı da bunun kök üç katıydı. Yani şunun kök üç katıydı altı. O zamansa şuraya bir doksanı daha çakayım. Ee, gerçi önce şöyle oranın doksan olduğunu ifade edeyim. Şu açı altmış. Niye? Çünkü şu üçgende eşkenar. Ardından şuradaki açının ölçüsü de otuz. Abi o zaman otuz altmış. Yani şu otuz ile şu altmışın toplamı da doksan. Bunları siliyorum. Bu ikisinin yerine diyorum ki abi bu ikisinin yerine şuraya doksanı gömeliyim. Şimdi A D E de eşkenar üçgendi. Hangi üçgen? Şu üçgen de eşkenar üçgendi. Ve bir kenar uzunluğuna kaç demiş? sekiz demiş. O zaman şurası da sekiz abi. Şu A D de sekiz ama orayla işim yok. Niye işim yok? Çünkü şurada soruyu paket yapacağım. Nerede? Şurada. Evet. Çup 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 çup. Nasıl paket yapacağım? Ana, e, kız burası e, dik üçgenmiş. E, dik kenarları altıya sekiz. O zaman hipotenüsünü hemen onu çakacağım. Yani bunun için Pisagor yazan adamı döverler. E H uzunluğu nedir diyoruz? on noktayı koyuyoruz. O zaman burada noktayı koyduysak evet ayrılık vakti gelmiş demektir. Kendine iyi bakmanı tavsiye ediyorum tatlı çocuk. Abone değilsen abone olursan güzel olur. Beğenip paylaşırsan da harika olur. İyi çalışmalar dileyelim ve tekrardan hoşça kal diyelim.